Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere herhangi bir tarayıcıda nasıl bağlantınız gizli değildir hatasını çözeriz, bunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak şuradan denetim masası diyorum. Adımlarımı izleyin, zaten sorunu çözersiniz. İnternet seçenekleri, buradan içerik, buradan S S L durumunu sil diyorum. Şimdi burayı kapatıyorum. Olabildiğince e, hızlı anlatmaya çalışıyorum. Size dikkatli dinlerseniz arkadaşlar e, bu sorunu çözersiniz. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi buraya çalıştır yazıyoruz. Buraya regedit yazıyoruz. Hatta baştan yazayım. Regedit. Buraya evet deyip kayıt defteri düzenleyicisini açıyorum. Şimdi buraya ben zaten gelmiştim ama şurayı şöyle yapalım. Şurayı ben bir sileyim. Şimdi şöyle şuradan arkadaşlar sizde burası kapalı olacak. Şöyle en üstten başlayarak ilk olarak Local Machine'e geliyoruz. Bunun içinden Software, daha sonra Policies diye bir klasör olacak. Şurada nerede? Burada. Buranın içinden Microsoft, daha sonra Windows, daha sonra internet, Current versiyon, Internet Settings ve arkadaşlar buranın böyle olması lazım. Sizde ek bir yer varsa silin. Bunun değerine de sıfır girin. Bu kadar basit arkadaşlar hatanın çözümü. Eğer hata çözülmezse veya yapamazsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.